Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber yine iki kanalımızın ikinci videosunu çekiyoruz. Bugün basket savaşı oynayacağız.
Evet, basket savaşını tanıtayım. Yeni gelmiş bir etkinlik basketbol. Brawl Stars'ın içinde basketbol.
Zaten biliyor, gerek yok. Arkadaşlar bu haritada oynayacağız.
Aynen öyle.
Top kaybında. Hadi hazır ver. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza giriyoruz.
Videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Şu anda ilk maçımıza giriyoruz. Ve yüzde yüz oldu. Ve başladık. Ay. Karşı takımda da Rosa var.
Bu maçı yeneceğiz büyük ihtimalle.
Bence yeneriz. Atıyordu ama atamadı.
Yendik ya.
Yeniliyormuşuz.
Oğlum benim aksesuarım var ya, zaten vurabiliyorum.
Evet arkadaşlar, şu an bizde.
O yüzden.
Ve Daryl, Daryl ne yaptın?
Aa!
Daryl, Daryl ne yaptın?
Çizgiden çıktı. O da bende. Ha, alamadım. Atarsın be Eymen.
Ah be. Tam vuruyordum, öldüm. Ayarlıyordum şeyi.
Aga. Dur ben doğdum şimdi. Bu aksesuarım bitti benim bu ara.
Ya bu oynuyor ya, atması daha zor. Hadi at sen.
Ya ne yapıyorsunuz?
At Daryl.
At.
Daryl atsana.
At.
Of be.
He, atamasaydı var ya.
Şu çizginin dışından at.
Atamasaydı çıldırır.
Şu çizginin dışından atınca galiba üç puan geliyordu. Hadi at. At onu. Atsana ya. Hadi gir.
O girmezse çıl.
<laughs> Tam orada kastı biliyor musun tablet?
Bana kasmıyor.
Ben savaşmayı bıraktım, topu izliyordum böyle.
Benimki kasmıyor. Dur ya ben ölmeyeyim ya.
Beşiktaş ölü.
Oğlum Beşiktaş zaten ölüyor.
Değil.
Şaka şaka.
Şaka şaka, aynen arkadaşlar. Beşiktaşlılar <laughs> abonelikten çık.
Beşiktaşlar abonelikten çıkmayın asla. Şakası değil. Aa bende.
Hadi bakayım, herkes yorumlara hangi takımlı olduğunu yazsın.
Aa. Aa,
<laughs>
Adamların hepsi içeri giriyor benim.
Uy, hayır hayır, çık çık çık, işte bu.
O Daryl çıkarttı onu biliyor musun?
Yes, aldık. Yusuf.
Daryl çıkarttı onu biliyor musun?
Ha.
Efendim kanka.
Şey, deneyim seviyen kaç?
Hı?
Deneyim seviyen kaç?
Deneyim seviyem yirmi bir.
Ha.
Senin?
Bakıyorum. yirmi yedi.
yirmi yediymiş.
Hazır.
Tamam, ikinci maça gelelim.
Video kaç dakika olmuş? dört.
Hemen uzaktan. At onu.
Ne?
Ya Eymen, kolsuzsun ya.
Oğlum ne var lan, basketbolcu muyum ben?
Ben de kolsuz çıktım. Ben de atamadım.
<laughs> Oğlum heyecanlanıyor mu anda böyle?
Bütün herkesi ben öldürdüm he.
Ne yapayım? <laughs>
Ya. Öldürmüyorum lan. Hadi at. İzin verdim, hadi at.
Bana ne, sen de eksi yersin. <laughs> Yürü gidin lan, hoş. Ne oluyor oğlum? Vış vış sesler geliyor.
Kolsuz. Yeah.
Ya.
Kolaydı.
Deyip şimdi deyip şimdi bir daha atamayacak.
Adamlar beni iki saniye geçti. Oğlum ben basketbolcuyum galiba. İki dakikada attım. Oha. Öldüm ben ya.
Basketbolcuysan full kupa kassan kanka.
Ya. Basketbol oynayayım full. Girerse oha.
<laughs> Ne diyecektin lan? Doğru söyle.
Var ya çıldırırım diyecektim, girdi.
Çıldır.
Bu zaten çılgın. Hayır kastı. Ne oluyor be vucu vucu vucu.
Ya kanka şunu yapamıyorsun ya, değil mi ya?
He he aynen kardeşim, atamıyorum.
Bunu yapacaksın ya lan.
Atamamayı mı yapacağım kanka?
Of ya. He?
Aa bu da kolsuz çıktı.
Kolay şans.
Aa!
Kanka.
<laughs> Oğlum adam ikidir atamıyorlar. Aa üç oldu. <laughs> Dört oldu. Bu sefer attılar ama.
Aa,
Adamlar kaçtır atamıyor ya, sinirim bozuldu. <laughs> Ne?
kanka büyük kutu açıyorum.
Tamam.
Haydi. üç yazdı.
Bir şey çıkmayacak bak.
Karakter çıkmadı ya. Çıkmadı.
Hadi hazır ver.
Tamam.
Birisi bir şey yazmış. Kim yazdı be?
Başladı maçımız. Ben uzaktan vuracağım.
Kanka benim ekran buruk yedi.
Ya.
Ne oldu?
Hı. Atamadım.
Nasıl atamadım? Ben oynamıyorum ki lan.
Basket atamadım. Nasıl lan?
Ben daha yeni giriyorum oğlum. Benim ekran buruk yedi.
Ya Eymen, internetini düzelt de yallah.
<laughs> Oğlum o botum oynuyor benim. Heh lan. Ben neredeyim?
Botlar daha güzel oynuyor.
Ya yürü git.
<laughs>
Videoda oynayamıyorum ben, heyecanlanıyorum.
Kanka relax, sakin.
At. Ya yürü git. <laughs> Relax sakin diyor bir de bana. Or ya kolsuz.
Oğlum uzaktan denedim onu ben. Ben senin gibi dibine girmiyorum potanın.
Oğlum ben dibine girip de atamıyorum.
<laughs> Kolsuz olduğunu buradan belli ediyorum. Gerçek hayatta ayaksız biliyorsunuz mu arkadaşlar?
Hadi be. Yüz.
Arkadaşlar oyunda kolsuz, gerçek hayatta ayaksız.
Ya yürü git.
Boş kaleye gol atamıyor.
Aha, kesin kesin. O yüzden dört kişinin arasından geçip gol attım.
Ne zaman? Kendini Kerem mi zannediyor?
Lan ge... Evet. <laughs> Attım ya geçen lan bir daha en son çıktığımız bedende.
Aynen.
Oha kanka.
Neyse.
El Primo'nun adına bak.
Sen,
El Primo'nun adına bak.
sen daha yeni mi görüyorsun?
Ha.
Buğra yazıyor.
Ay lan. Bura at bura. Bura at bura. İşte bu.
Video bitti mi kanka?
Bakayım. dokuz dakika olmuş aynen.
Hı. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Görüşürüz, bay bay.